Türkiye'nin ilk ihracat odaklı yeni nesil organize sanayi bölgesi ödülü Mersin Tarsus Tarımsal Ürün İşletme İhtisas Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Gül Akyürek Balta. Hoş geldiniz.
Aynı zamanda İstanbul Ekonomi Zirvesi Yönetim Kurulu Genel Sekreteri.
Ve ödülü takdim etmesi için Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ekonomi Bakanı Sayın Amcaoğlu'nu davet etmek istiyorum. Sayın Olgun Amcaoğlu.
Herkese iyi akşamlar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden sevgiler. Özellikle böyle bir organizasyonu düzenleyen Sayın Abdullah Değer ve ekibine teşekkür etmek istiyorum. Ayrıca bu ödülü Gül Hanım'a benim takdim etmem de benim için çok güzel bir anekdot oldu. Çünkü güzel değerlere, bu gibi önemli çalışmalara imza atmak bizim için de çok önemli. Buradan onu tebrik ediyorum ve başarılarının da devamını diliyorum. Hayırlısı olsun.
Çok teşekkür ediyorum ben de Sayın Bakanımıza. Ee, çok kıymetli çalışma arkadaşlarımız, yönetim kurulu üyesi olarak benim de gururla görev yaptığım İstanbul Ekonomi Zirvesi'nde altıncısında sizlerle birlikte olmaktan yine çok mutluyum. Ee, ve inşallah bu, bu zirvede değişik de bir e, açılım yapıyoruz. Ee, Türkiye'nin ilk dijital ve yeşil organize sanayi bölgesini biz Mersin'de hayata geçiriyoruz. Ee, en kısa zamanda e, inşaatlarımız da e, iki bin yirmi üçün sonuna kadar tamamlanacak inşallah. Ve e, bir e, örneğini de e, Kıbrıs'a uygulamak üzere e, Sayın Bakanımızla çalışmalara başladık. Buradan da bu mutlu haberi paylaşmak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gece diliyorum.
Gül Hanım, çok önemli bir bilgi verdiniz aslında. Çünkü Mersin Türkiye'nin en kritik, en önemli lojistik merkezlerinden biri. Dünyaya açılan kapılarından biri. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de coğrafi ve lojistik olarak çok yakın önemli bir adım atılmış olacak. Size teşekkür ederiz. Sayın Bakan, lütfen siz bizimle biraz daha kalın. Gül Hanım'a teşekkür edelim. Buyurun efendim. Tebrik ederiz.